Doğal dünya hakkında bildiğimiz her şeyi bir anlığına sorgulamaya hazır mısınız? Çünkü bugün hani o doğanın kötüleri olarak gördüğümüz canlılar var ya, işte onların aslında hikayenin asıl kahramanları olabileceğini göreceğiz. Şöyle bir gözünüzde canlandırın, kurtların, jaguarların, köpek balıklarının olmadığı bir dünya. Yani avcıların tamamen ortadan kalktığı bir yer. Herkesin barış içinde yaşadığı, otçulların özgürce dolaştığı bir cennet gibi, değil mi? Evet, kulağa tam bir ütopya gibi geliyor. Ama ya gerçek hiç de sandığımız gibi değilse? İşte bu soru bizi doğanın o inanılmaz hassas dengesinin tam kalbine götüren bir yolculuğa çıkarıyor. İşin güzel yanı ne biliyor musunuz? Ne olabileceğini tahmin etmek zorunda değiliz. Çünkü farkında olmadan yapılmış devasa bir deney bu sorunun cevabını bize çoktan verdi. Hadi gelin bu inanılmaz hikayenin içine dalalım. Her şey Venezuela'da başlıyor. Devasa bir hidroelektrik barajı inşa ediliyor ve sular yükseldikçe bir zamanların yemyeşil tepeleri birer birer adaya dönüşüyor. Ve işte tam o anda aslında insan eliyle doğanın en büyük deneylerinden biri başlamış oluyor. Yani düşünsenize, bu bilim insanları için bulunmaz bir nimetti. Resmen doğal bir laboratuvar kurulmuştu önlerinde. Bazı adalarda yırtıcılar vardı, hayat normal akışında devam ediyordu ama diğer küçük adalarda tek bir avcı bile kalmamıştı. Artık teorileri bir kenara bırakıp gerçekte ne olduğunu görme zamanı gelmişti. Yıllar sonra bilim insanları o adalara geri döndüğünde gördükleri manzara kelimenin tam anlamıyla şok ediciydi. Bekledikleri hiçbir şeye benzemiyordu. Yırtıcıların olmadığı o huzurlu adalarda inanılmaz bir nüfus patlaması yaşanmıştı. Mesela normalde sesleriyle ormanı şenlendiren uluyan maymunların sayısı tam elli kat artmıştı. Düşünebiliyor musunuz? elli kat. Sadece onlar da değil, yerdeki kemirgen nüfusu otuz beş katına fırlamıştı. Resmen her yer onlarla doluydu. Ama asıl akıl almaz olan en küçüklerdi. Yaprak kesen karınca kolonileri tam yüz kat daha yoğundu. O hayal edilen barışçıl dünya aslında tam bir kaosa, bir istilaya dönüşmüştü. Tabii bu durumun manzaraya yansıması da korkunçtu. Hatta orayı ziyaret eden bir bilim insanı gördüklerini şöyle tarif ediyor. Neredeyse hiç ağaç kalmamış, her yerin sarmaşıklarla kaplı olduğu, içinden geçilemez bir ada. Zaten rakamlar da bunu doğruluyordu. Yırtıcıların olmadığı adalarda genç ağaç fidanlarının sayısı yarı yarıya düşmüştü. Ve sadece on altı yıl gibi kısacık bir sürede bu adalar bitki türlerinin neredeyse dörtte üçünü kaybetmişti. Yani sadece hayvanlar değil, ormanın kendisi, temeli çöküyordu. Peki ama nasıl oldu bu? Yani yapbozun sadece tek bir parçasını, yırtıcıları çıkardık, bütün sistemin bu şekilde çökmesinin sebebi neydi?
İşte bilim insanları bu duruma çok net bir isim veriyor. Ekolojik çöküş. Bu sadece bir türün yok olması değil, bütün bir yaşam ağının ilmek ilmek çözülmesi demek. Bunu bir domino etkisi gibi düşünebilirsiniz. En tepedeki taşı, yani yırtıcıları çektiğiniz an, bütün taşlar birbiri ardına devrilmeye başlıyor. Önce otçulların sayısı patlıyor, sonra onlar bütün bitkileri yok ediyor ve en sonunda tüm ekosistem çöküyor. Ve sakın bunun sadece Venezüella'daki bir gölde yaşanmış münferit bir olay olduğunu düşünmeyin. Bu, doğanın evrensel bir yasası gibi işliyor. Çünkü dünyanın neresine bakarsak bakalım benzer hikayeler görüyoruz. Kurtların yok olduğu yerlerde nehirlerin yatakları bile değişiyor. Deniz samurları azaldığında devasa yosun ormanları yok oluyor. Deniz yıldızları kaybolduğunda kıyıdaki tüm canlı çeşitliliği altüst oluyor. Hikaye hep aynı. Peki bu geçmişte kalmış bir hikaye mi? Maalesef hayır. Şimdi günümüze gelelim ve bu durumun şu anki en büyük çevresel krizlerimizden birini nasıl tetiklediğine bakalım. Çünkü tam şu anda gözlerimizin önünde aynı felaketin bir benzeri okyanuslarda yaşanıyor. Denizlerin zirve yırtıcıları, yani köpek balıkları, aşırı avlanma ve iklim değişikliği yüzünden hızla yok oluyor. Sessiz sedasız sahneden çekiliyorlar. Peki bu ne anlama geliyor? Köpek balıkları olmayınca deniz kaplumbağaları gibi otçul canlıların sayısı kontrolsüzce artıyor. Onlar da okyanusun akciğerleri sayılan deniz çayırlarını, yani su altı ormanlarını resmen tüketiyor. Köpek balıkları varken ise bu çayırlar sağlıklı kalıyor ve sayısız canlıya ev sahipliği yapıyor. Aradaki fark bu kadar net. Ama bu gidişat kader değil. Hala bir umut var. Deniz koruma alanları oluşturmak, onlara zarar veren avlanma yöntemlerini sınırlamak gibi adımlar bu çöküşü durdurabilir. Yapılan araştırmalar bu tür çabaların işe yaradığını gösteriyor. Bu da bizi en baştaki soruya geri getiriyor. Yırtıcılar, o hayalimizdeki barışçıl dünyayı engelleyen canavarlar değiller. Tam tersine, o dünyanın mimarları, dengenin koruyucuları onlar. Peki, eğer yırtıcılar dünyamızın mimarlarıysa, biz bu mimarinin çökmesine neden seyirci kalıyoruz?